Sahi aşk neydi ey sevgili? Sensiz yaşamak mıydı ay ışığı dağlara vururken ışığını? Şu zifiri karanlıklarda ellerinden tutup yoksa gözlerinde kaybolana kadar seyre dalmak mıydı? Neydi aşk sevgili? Ardınca seni seyretmek miydi çekip giderken? Gözyaşlarımın şahitliğinde beklemek miydi yoksa? Gittiğin o yollardan geri döneceksin diye büyük bir özlemle. Aşk neydi sevgili? Bizim ayrılığımız mıydı? Kader deyip de başka sevgililerin kavuşması mıydı yoksa biz hasret çekerken? Aşk, aşk neydi sevgili? Senin sessizliğin mi uzun yıllara bıraktığın adım izin gibi dile getiremediğim kalemin ucuna dökülen yoksa dizelerde mi yaşatmak seni? Söyle ey sevgili, uzun uzun anlat bana. Sıkılmam inan, anlat. Aşk neydi sevgili? Aşkı, aşkı senden dinlemek miydi yoksa? Aşkı senden dinlemek miydi?